Bugün dile kolay, kırk yıllık tecrübesiyle ağır hizmet tipi iş makinelerinde sektörün öncü isimlerinden birini ağırlıyoruz. Madencilik alanında bakım, onarım ve yedek parça çözümleri sunan bu güçlü marka, mühendislik uzmanlığıyla özel ihtiyaçlara uygun hizmetler geliştiriyor. Şimdi sözü başarının mimarı Mehmet Erol Sencer'e bırakıyoruz. Efendim İzmir'den selamlıyoruz sizleri. İş Dünyası programı olarak aslında kullandığımız bir kavram var. Bugün onu değiştirmek istiyorum. Hep programımızda başarı hikayesi diyoruz ama aslında bugün yaşanmışlığın ve tecrübenin hikayesini, başarısını konuşacağız. Bunun için de yanımda çok değerli bir konuğum var. Erol Sencer'le birlikte, birlikteyiz. Kendisi makine yüksek mühendisi. Merhabalar Erol Bey.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli zamanınızı ayırdınız. Ekip olarak çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Ee, sizi tanımak istiyoruz aslında. Meslek geçmişiniz e, dile kolay ama çok uzun yılları kapsıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Ee, ben bin dokuz yüz kırk altı yılında Çeşme'nin Ilıca ilçesinde doğdum. Ee, ilk okul tahsilimi e, Çeşme'de yaptım. Daha sonra Ankara'da Cebeci Ortaokulu, e, İzmir'de İzmir Atatürk e, Lisesi ve daha sonra da Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bin dokuz yüz altmış dokuz yılında e, bitirdim ve Almanya'ya gittim. Almanya'da önemli bir otomotiv kuruluşunda tasarım mühendisi olarak çalıştım. Hem İngilizceye hem Almanca'ya ana dilim seviyesinde vakıfım ve bu bana büyük avantaj sağlıyor. Çünkü bizim e, Talpa makine e, imalatımızda e, gerek yurt içindeki e, yan sanayicilerimiz, gerekse yurt dışındaki yan sanayicilerimiz ve imalatçılarla onların anlayacağı dilde konuşmak ve telekomünikasyon yapmak gerekiyor. Dolayısıyla e, daha sonra askerlik dolayısıyla Almanya'dan Türkiye'ye döndükten sonra e, bir grupta takriben on sene kadar fabrika müdürlüğü görevinde e, yükleyici, ekskavatör, backloader e, türünde makineleri yine özgün tasarımla e, uygulayarak e, imalata başladık. O zamanlar Türkiye'de jant bile, bu iş makinelerinin jantı bile üretilmiyordu. Dolayısıyla makinenin jantına varıncaya kadar e, ekipmanlarını yapmak zorundaydık. Hortum başlığı bile imal edilmiyordu. Daha sonra Yine bir büyük, Türkiye'nin en büyük otomotiv kuruluşlarından birinde seksen dokuz doksan üç yılları arasında genel müdürlük yaptım. Orada da çok önemli yurt dışı projelerini hala e, Türkiye'nin yollarında gördüğünüz bir takım e, projelere önderlik ettim.
Evet.
Ve e, Türkiye'yi ve özellikle o çalıştığım firmayı yurt dışındaki belli mühendislik firmalarıyla tanışır hale getirdik ve bu olay bugün bile e, o firmaya e, yurt dışında avantajlar sağlamaktadır. E, bin dokuz yüz doksan üç yılına geldiğimizde kendi işimi kurmaya karar verdim. Ve netice itibariyle e, doksan üç yılında e, gördüğünüz tesisin arazisini profesyonellikten iş adamlığına geçişin zorluklarını tahmin edersiniz. Onlara rağmen e, bu tesisin arsasını, bataklık halinde olan arsasını e, alarak e, bu tesisin ilk temellerini atmış bulunuyoruz.
Yerli üretime, çevreye çok önem veren de bir firmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla elbette farklı firmalardan ayrılan çok fazla yönleriniz vardır. Bunlar neler olabilir sizce?
En önemli konulardan birisi bizim imal ettiğimiz iki grup e, makine var. Bir grup makinemiz yükleyicilerimizdir. E, ikinci grup makinemiz ise kamyonlarımızdır. Öncelikle çevre konusunda e, çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bizim şu ana kadar kullanmakta olduğumuz yükleyicilerimizde çalışan motorlar, dizel motorlar artık Stage beş e, kalitesinde çalışan motorlardır. Stage beş kalitesinde çalışan motor demek AdBlue e, ile sisteme püsküren e, sıvının su buharı olarak e, arkadan çıkması, egzozdan çıkması ve e, insan e, sağlığına zararlı olan ne azot monoksit, ne karbon monoksit, ne karbondioksit gibi gazları sağlamaması ve bu bize o kadar büyük avantajlar sağlıyor ki eski makinelerini e, insanlar artık elinden çıkarmaya çalışıyor. Çünkü yerin yüzlerce metre derinliğinde havanın olmadığını, oksijenin olmadığını düşünürseniz, az olduğunu düşünürseniz insanlar zehirlenmesin diye, orada çalışan madenciler zehirlenmesin diye, madenciler bunu çok iyi bilir. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bu dizel motorlarla ilgili yapmaya çalıştıklarımız. Ayrıca Bizim yükleyicilerimizde seksen voltla çalışan yüzde yüz elektrikli olan bir modelimiz var. Bu tamamen bataryayla çalışıyor ve aşağı yukarı tam gazda dört dört buçuk saat çalışıyor. Öğlen tatiline gelindiğinde yemek molası sırasında fişe takılıyor ve e, yemeğini yiyip geldiğinde tekrar e, makinesinin şarjı tamamlanmış oluyor. Ve bu gerek egzoz gazı konusunda e, gerekse yakıt sarfiyatı ve makinenin servis ve bakımı e, konularında e, madenciye müthiş avantaj sağlıyor.
Evet.
Bu makinenin haricinde bu makine aşağı yukarı altı yıldır on bin saatler civarında çalışmış bir makine. Son derece e, çevreye duyarlı bir makine. Zehirli gaz üretmiyor. E, yağ sarfiyatı yok. E, filtre sarfiyatı yok. Çok da ekonomik bir makine.
Evet. Peki Erol Bey, e, biz tabii coğrafyamız olarak da madenleriyle ünlü de bir coğrafyayız.
Buyurun.
Her alanda çalışan madencilerimiz var. E, bu konuda kayıplarımız da çok fazla oldu. İnşallah daha yaşanmasın dileriz ama siz bunun için de çabalayan da bir firmasınız zaten. İş güvenliği sizin için çok önemli. İsterseniz bir gruplandıralım. E, çünkü tamamıyla e, maden içerisinde değil, aslında yüzeyde çalışan da makineleriniz var. İsterseniz biraz neler ürettiğimizden bahsedelim, ardından devam edelim.
Üretim olarak dediğim gibi iki kategori e, makinemiz var. Birisi birinci kategori yükleyicilerimiz, ikinci kategori de kamyonlarımız. E, yükleyicilerimizde bir metreküp kepçe kapasitesinden beş metreküp kepçe kapasitesine kadar burada gördüğünüz e, makinelerimiz var.
Hı hı.
E, ayrıca da e, burada gördüğümüz gibi e, beş ton e, kapasitesinden on ton, on beş ton ve yirmi ton e, kapasitesine kadar kamyonlarımız var. Biz sadece e, yeraltı makineleri üretiyoruz. E, yeraltı madenlerinde çalışan makineleri üretiyoruz ve bunların e, teknik, madencinin e, karşılaştığı teknik konularını devamlı e, çözmeye çalışıyoruz. Onlara bu mekanizasyon konusunda yardımcı oluyoruz. Özetle yükleme ve maden dışına e, cevheri çıkarma konularında bu mekanizasyonla uğraşıyoruz.
Evet. E, tabii servis ağınız da oldukça gelişmiş durumda. Bizler gezdik, şu anda izleyicilerimiz de görüyorlar zaten. İnanılmaz bir sistematik şekilde ilerliyor her şey. Biraz bu aşağıda gelişen durumlardan da bahsedelim. Çünkü üretim safhası çok meşakkatli. E, gerçekten çok emek verilerek üretildiğini gördük. Siz nasıl e, anlatmak, yorumlamak istersiniz bu konuyu?
Şimdi tabii makineyi tasarlamak, makineyi E, malzemelerini temin etmek, makinenin talaşlı imalattaki zorluklarını halletmek, kaynak zorluklarını halletmek, montaj problemlerini halletmek ve bunları ekonomik olarak e, başarıya ulaştırmak kolay bir iş değil. Ancak bu işin tamamı da değil. Dolayısıyla bugünün dünyasında e, herkes birbirinin boğazında, bütün rakipler, e, ama bizim e, bir avantajımız var. O avantajımız da bir, biz devamlı olarak personel ve genel giderlerimizi e, minimize etmeye uğraşıyoruz. Rasyonel e, bir ortam yaratmaya uğraşıyoruz. Mal alınırken e, kazanılır e, düsturuna uymaya çalışıyoruz. Ve bu da bize önemli avantajlar sağlıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Tabii tecrübeniz oldukça derin, e, konuşamadığımız konularımız da olabilir. Ama sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için Erol Bey.
Rica ederim. Çok memnun oldum. İnşallah ileride daha derin e, konulara gireriz. Esasen e, böyle bir makinenin Türkiye'de imal edilmesi, Made in Turkey dediğiniz zaman e, bir Made in U S veya Made in Japan, Made in Germany dediğiniz zaman dezavantajlarımız yok değil. Bunu kapattık gibi görüyoruz ve artık insanlar talpayı alırken Türkiye'de üretilmiş veya Amerika'da üretilmiş artık pek farkımız kalmadı. Onu da belirtmek istiyorum.
Kesinlikle öyle efendim. İzleyenler bu ayrımı yapacaklardır diye düşünüyorum. Sağ olun bir kez daha.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, makine yüksek mühendisi Erol Sencer'le birlikte oldukça keyifli bir sohbete imza atmış olduk. Kendisine bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.